Mustafa Akbal, e, Isparta. Abi senin iki makine tamam. İkisi de silim. E, bir tanesi ayak pedallı, bir tanesi pedalsız. Makineler zaten Karaşimşek T M Pro. Şöyle sarımlarında yaptım ben biraz da. Bunları da sana atarım. Normal kartlı. Aç kapalı. E, resetli abi. Sigortası da dışarıda. Kampanyamızdan. Birisi sekiz bin, birisi sekiz bin beş yüz fiyat. Bu bunun abi uçları. Şu da dibi. Gördüğün gibi abi. Diğerine geçecek. Bu da ayak pedallı abi. Bu da bunun uçları abi. Zaten abi bak gördüğün gibi hemen hemen sıfıra sıfır uç. Bak şöyle. Bir tane de yırtayım. Bu da gördüğün gibi abi bunun sarımı. Güle güle kullanalım, hayırlı uğurlu olsun.